Merhabalar. Bu videoda sizlerle Educandy yardımıyla kelimeler oyunu nasıl yapılır ondan bahsetmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar Educandy bir Web 2.0 aracı olduğu için diğer Web 2.0 araçlarında olduğu gibi web tabanlı çalışır. O yüzden de herhangi bir web tarayıcısı açıkken adres çubuğuna educandy.com yazmanız yeterli. Bunu yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyorum ve Educandy sayfasını açıyorum arkadaşlar. Diğer Web 2.0 araçlarında olduğu gibi Educandy'de arkadaşlar kayıt olmayı gerektiren bir araç. Ondan dolayı da ilk yapacağınız işlem, eğer ilk kez Educandy'yi ziyaret ediyorsanız kayıt olmanız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar bakın Educandy ekranı açık olduğunda sağ tarafta ilk etkinliğinizi oluşturun diye bir link var. Bunu tıklatmanız gerekir. Bunu tıklattığınız zaman karşımıza boş bir ekran çıkıyor. Kullanıcı adı ve e-posta bilgilerinin girileceği. İsterseniz bülten de almak isterseniz buradaki kutuyu işaretlemeniz gerekiyor. Değilse işaretlemeden kayıt ol düğmesine basmanız gerekiyor. Böylelikle kaydınız olduktan sonra burada kayıtlı olduğunuz elektronik posta adresiyle Educandy uygulaması yapabilirsiniz. Benim daha önceden kaydım var. Bu nedenle bu kısmı boş geçiyorum. Tekrar Educandy.com'a geri döndüm. Arkadaşlar şurada bakın ilk yapacağımız işlem oturum aç düğmesi yardımıyla kayıtlı olduğum elektronik posta adresiyle bilgilerimi açıp Educandy'nin içerik oluşturma ekranına ulaşmak. Oturum aç linkini tıklatıyorum. Bakın benim daha önceki girdiğim bilgiler karşıma geldi. Bunları girdikten sonra eğer her seferinde bu ekranın açılmasını istemiyorsam şuradaki beni hatırla yazısının sol tarafındaki kutuyu işaretlemem gerekir. Oturum aç düğmesini tıklatarak arkadaşlar giriş yapıyorum. Arkadaşlar biz Educandy yardımıyla 3 tür içerik oluşturabiliriz. Birisi kelimeler oyunları yapabiliriz. Kelimeler etkinlikleri yapabiliriz. İkincisi eşleşen çiftlerle ilgili içerikler oluşturabiliriz. Veyahut sınav oluşturabiliriz ya da quiz dediğimiz küçük sınavlar oluşturabiliriz. Bu videoda sizlerle kelimeler etkinliği nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar daha önceden yapmış olduğum çalışmalar bakın burada var. Çeşitli örnekler var. Bakın kelimeler örneği var. Efendim eşleşen çiftler örneği var vesaire. Biz de bu sefer kelimeler örnekleri, kelimeler etkinliği yapacağız. Kelimeler etkinliğine giriyorum arkadaşlar.
Karşıma yeni bir kelime listesi oluşturun dediği bir bölüm geldi. İşte zaten burada da açıklamalarda da yazıyor. Aşağıdaki sınav ayrıntılarına girin, ardından oluştur düğmesini tıklayın. Etkinlik adımız ne olacaksa, işte ben İngilizce'de hazırlıyorum bu sefer. Faaliyet konumunda aylar, months şeklinde yazıyorum. Daha sonra da oluştur düğmesine tıklatıyorum. Arkadaşlar, burayı oluşturduktan sonra artık ben içeriğimde kullanmak istediğim kelimeleri tek tek buraya gireceğim. Doğrudan doğruya buraya kelimeyi yazabileceğiniz gibi klavye yardımıyla benim şu anda yapacağım gibi daha önceden elektronik ortama aktarmışsanız oradan alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Onda da alt tuşu ile birlikte tab tuşuna basarak klavyemde o anda bilgisayarımda açık olan uygulamalar arasında hareket ediyorum ve oradan Word dokümanımı buluyorum ve ilk kelimemi alıyorum arkadaşlar, şu şekilde kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Bir tane daha yapalım. Kelimeyi ekle dedim. Bakın o kelimeyi hemen ekledi. İkinci kelimeyi ekleyeceğim. Sağ klik yaptım. Kopyaladım. Geldim. İlgili alana yapıştırdım. Ve kelime ekle dediğim andan itibaren ikinci kelimem de mevcut kelimeler listesine eklenmiş olacak. Evet. Bakın 12 tane ayın İngilizce karşılıklarını buraya yazdım. Bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar, İngilizce içerik hazırlarken ya da diğer yabancı dillerde içerikler hazırlarken web tarayıcınız sizin yaptığınız uygulamayı Türkçe'ye çevirir. Tabii ki o zaman da doğal olarak buradaki kelimelerin Türkçe karşılıklarını görürsünüz. Bunun önüne geçebilmek için arkadaşlar Educandy'yi İngilizce içerik hazırlarken orijinal dilinde, yani İngilizce kullanmanız gerekir. Bunun için de otomatik çeviriyi ortadan kaldırmanız gerekir. Bakın şurada bir seçenek var, zaman zaman da çıkıyor. İngilizce dilini daima çevir diye bir yazı var. Yazının da sol tarafında bir kutu var. Eğer bu kutu işaretli olursa tarayıcınız sizin girdiğiniz dil hangisi olursa olsun bunu Türkçe'ye çevirir. Dolayısıyla siz buraya İngilizce bile girseniz ifadeyi, o ifadenin Türkçe karşılığını girer. Bu nedenle buraya gelip o dilin, İngilizce içerikler için söylüyorum bunu, ortadan kaldırmanız gerekir. Buradaki işareti kaldırmanız gerekir ve ondan sonra kelimeleri girmeniz gerekir. Zaten bunu kaldırdığınız andan itibaren İngilizce girmişseniz o kelimelerin İngilizce karşılıkları zaten tekrar sıralanmış olacak. İşlemi tamamladım arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Bundan sonrası Educandy'nin işi arkadaşlar. Biz kelimeleri girdiğimiz andan itibaren o kelimelerle yapılabilecek uygulamaları bize gösteriyor. Arkadaşlar, kelimeler bu şekilde olduğu gibi tek kelime girdiğimiz zaman Educandy ile 3 tür aktivite yapabiliyoruz. Uygulama yapabiliyoruz. Bunlardan birisi Word Search dediğimiz Türkçe'ye kelime avı ya da kelime yığını şeklinde çevrilen, kelime arama diye çevrilen bir uygulama. Bu yabancısı değilsiniz zaten. Gazetelerin hafta sonu eklerinde, magazin dergilerinde falan sıklıkla rastladığımız bir uygulama bu. Ne yapıyor? Kelimeler var. Harf yığınları içerisinden kelimeleri işaretleyip buradaki kelimeleri işaretleyerek geri bildirimi, olumlu geri bildirimi sağlıyorsunuz. Hangman dediğimiz oyun bizim Türkçe'de adam asmaca diye tanımladığımız bir oyun. Büyük bir çoğunluğumuzun çocukluk yıllarında oynadığı, kağıt kalem kullanarak oynadığı oyunlardan birisi. Fakat Educandy'nin oyununda soru yok. Sadece siz harf sayısına göre kelimeyi tahmin ediyorsunuz. Buna nazaran da önceki videolarımda anlattığım, Learning Apps'te anlattığım adam asmacaya göre biraz daha az işlevsel görüyorum. Bu benim kendi yorumum. Anagrams diye bir etkinlik var arkadaşlar. Burada da kelimelerin sırasını, özür dilerim, harflerin sırasını değiştiriyor, karışık bir şekilde veriyor. Bizim yukarıdaki kutuya sıralı bir şekilde kelimenin harflerini dizmemizi istiyor. Hepsi bu kadar. Biz başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bundan sonra hangi oyunu oynamak istersek onlardan seçiyoruz arkadaşlar. Kısa kısa hepsini göstermek istiyorum. İşte Word Search şekilde Play düğmesine basıyorum. Bakın harfler çıktı. Harf yığınları içerisinde kelimeler gizli. Şurada da ayların İngilizce karşılıkları var. Hemen bir iki tanesini bulmaya çalışayım. Hemen şurada July'ı gördüm. Hemen şurada September'ı gördüm. Evet, bakın 11 tanesini buldum. 12.sini işaretlediğim zaman da kazandığımı belirten, oyunu kazandığımı belirten ifade çıkacak arkadaşlar. Şuradaki aylar ben sırasına göre girmiş olmama rağmen her seferinde ne yapacak? Sırasını değiştirecek. Şurada bir sayaç var. Kaç dakikada bunu tamamladığıma ilişkin. Şuradan bakın.
December'ı bulduğum andan itibaren bakın bulunmuş olanlar gri, diğeri siyah olarak görünmüş. Oradan da takip edebilirsiniz. Tamamladığınız andan itibaren you win şeklinde etkinliğinizi tamamlamış oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Hangman, adam asmacana ilişkin oyun. Play'e basalım. Fikir sahibi olalım diye hemen bir iki örnek göstereyim bununla ilgili. Dediğim gibi burada herhangi bir soru yok. Tamamıyla şuradaki harfler yardımıyla buradaki kelimeyi çıkartmanız gerekir. Şansımızı deneyelim. January değil demek ki. February'de değil. A'yı deneyelim. O da yok. Evet. İki tane September değil. Peki. Evet. Kelimeyi bulduk. Büyük olasılıkla November. Evet. Bakın November bulduğumuz andan itibaren ilk kelimeyi bulduktan sonra next deyip bir sonraki kelime isteyecek. Bu şekilde arkadaşlar biz diğer kelimeleri şuradaki çikolatanın tamamına bitmeden kelimelerin harflerini bulmamız gerekiyor. Next düğmesine basıyorum. Bakın çikolata yeniden design geldi. Hatırlarsanız eğer izlemişseniz o videoyu, Educandy'de bu iş için çiçek vardı. Çocuklara daha sevimli gelebilsin diye. Burada da çikolata örneği verilmiş. Evet. Sonuncu şeyi girdiğimizde mesela July değilmiş. Ha, April. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandığı zaman da Game Over'da oyun bitti şeklinde. Adam asmaca da bu şekilde arkadaşlar. Diğer etkinliğimizi görelim. Anagrams dediğimizde kelimelerin harflerini karışık olarak sıralıyor. Bizim düzgün bir şekilde sıralamamızı istiyor. Dizmemizi istiyor. Bakın. Mesela yanlış girmiş olalım. Gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. Birinci sırada M var. İkinci sırada A var. Üçüncü sırada da R var. C var. H var. İşlemi tamamlayınca diğer kelime geliyor. Şeklinde. Bütün kelimeler. Evet, sonuncu sanıyorum ayı gireceğiz.
Evet, işlem tamamladığı zaman da you win şeklinde bir olumlu geri bildirim veriyor. Arkadaşlar, kelime etkinlikleri bu şekilde. Dediğim gibi eğer tek kelime girerseniz, kelimeler girerseniz, bir eşleştirmeyi gerektirmeyen kelimeler girerseniz Educandy size 3 tane içerik oluşturmuş oluyor. Bunu dilediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.